Ve işte sizlerleyiz. Tünaydın. Günümüz güzel, günümüz keyifli geçsin inşallah. Hanımlarla yerlerimizi aldık efendim. Mutfakta bugün iftar soframızı Tuna ablacığım hazırlayacak. Mutfağımdaki konum Tuna abla. Ne haber?
İyilik Ezgi'cim, senden ne haber?
Benden de iyilik. Renkler böyle yaz renkleri.
Evet, <laughs> evet, evet, yaz renkleri.
Neler yapacaksın bize?
Ee, bugün mutfağımızda e, çökertme kebabımız var. Patlıcanlı bulgur pilavı, sütlü mercimek çorbası ve damla sakızlı karışık komposto yapacağız.
Patlıcanlı bir lezzet senden bekliyordum. Çünkü beni seviyor diye her menüsünde mutlaka bir patlıcanlı lezzet koyuyorsun mutlaka.
Evet, evet. İyi bildin. Evet.
Canımsın, eksik olma.
Hep patlıcanlı yemek yapıyordum. Bugün patlıcanı bulgur pilavının içinde sana sunacağım.
Çok yakışır.
Evet.
Hakikaten çok da lezzetli olur, güzel olur. Peki nasıl yapıyorsun? Birazdan yanına geleceğim.
Tamam canım benim.
<laughs>
Oldum, biz de nikaha gelmiş olduk. Ay bu kadar sıcak olamaz. Bu ışıkların altında inan e, ter döküyoruz.
Şimdi geldim ya, fanlar bana dönecektir hayatım şu an.
Geldi. Evet, seni takip ediyor ya.
<laughs>
Şimdi lütfen Ezgi geldi, fanı şöyle alalım.
Ay kıyamam ben sana, bir tanem benim.
<laughs> Canım benim.
Şimdi ilk önce hangi lezzetle başlıyoruz?
Ee, şimdi istersen önce kompostumuzu koyalım. Kompostu pişsin ve soğumaya bırakalım. İftara buz gibi komposto hazır olsun.
Şahanesin.
Evet, kompostumuzun suyunu koyduk, altını açıyoruz.
Ne kadar suya ne kadar meyve?
Ee, yani şöyle bir buçuk litre kadar e, suyumuzu koyduk.
Göz kararı mı?
Meyvasını çok isterlerse suyunu biraz az koysunlar. Ben e, kompostu da meyvasını çok severim.
Ben de suyunu.
Yani öyle mi?
Evet.
Gerçi e, şey derler ama onu <laughs> burada demeyeceğim. Hani hoşaftan ne anlar?
Ha yok estağfurullah.
<laughs> Kendim için demeyeceğim. Çünkü esas suyudur biliyorsun kompostunun.
Evet. Canımsın.
Şimdi <laughs> suyunu koyduk.
Hangi meyveleri kullanıyorsun Güleç Hatun?
Ee, şimdi yedi sekiz tane e, eriğimiz var. iki tane kivimiz var. Bir tane büyük bir yeşil elmamız var. Ve bir salkım yeşil üzümümüz var. İzmir üzümü çekirdeksiz.
Tek çeşit değil yani bu komposta.
Değil, bugün karışık bir komposto sunacağım size. Ee, bir de içine attık şimdiden, biz biraz erken davrandık ama iki üç parça kadar e, damla sakızı attık. Mezdeke sakızı dediğimiz. Evet, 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 harika olur.
Kompostonun içine. Ay hiç katmam ben bak.
Öyle mi?
Aa, aa.
Aa, bir dene istersen.
Damla sakızı deneyeyim evet.
Evet, dene. iki üç parça damla sakızımız içinde. iki üç parça kadar da şeyimizi atacağız. Ee, karanfilimizi koyacağız.
Ah bunlar var ya bunlar.
Ben <laughs> benim bu süsten vazgeçemiyorum biliyorsun. Artık beraber yapacağız bugün. Ezgi'cim ne yapalım?
Onu bir yandan kıvıracağım ben.
<laughs> Sen kıvıracaksın. Ben de yapmaya çalışacağım. Evet, meyvelerimizi boşaltıyoruz.
Evet.
<laughs> Bugün güle güle yapacağız herhalde.
İğneleteyim ben onu da sen bir gör.
Evet.
<laughs> Beyaz iple bir de bir sırıtsan.
Ay, süs, aa, ay yapma yapma.
Bir sırıt.
Süsümü bozacaksın yani. Aşk olsun Ezgi.
Şöyle.
Ne kadar şeker?
İstersen yemeği sen yap, ben sunu
Yok. O neyse sana bir şey derdim şimdi.
<laughs> şeyi almayayım.
<laughs>
<laughs> Herkes işini yapsın.
Onu ben yaparım da sen onu nasıl yaparsın onu bilmiyorum hayatım.
Ee, Ezgi'cim, e, şimdi e, şu <laughs> doğru söyledin.
He. He, anladın sen. Ha, söyle. Hı.
Şekerini zevke göre koysunlar. Az şekerli yaparlarsa iftarda daha iyi olur. Ben fazla şeker koymama yanlısıyım.
Bizim bu abla kardeş kahkahalarımız ve muhabbetimiz yani.
Evet, evet.
Hakikaten maşallah.
Maşallah diyelim. Nazar değmesin Ezgi'cim. Şimdi şekerini ilave ettik. Fazla şeker koymuyorum ben. Şimdi bunu kaynamaya bıraktık Ezgi. Bu kaynayınca altını kapatacağız. Sakızıyla, karanfiliyle, şekeriyle ve bol meyvasıyla bu haşlanmaya bırak.
Şimdi bu erikleri ben ortadan ikiye keser çekirdeğini alır atarım. Sen çekirdekli kullanıyorsun bütün.
Al. Hayır, çekirdekli kullanıyor.
Aroması için mi?
Aroması için. Hepsi içinde kalsın. Artık yerken de bir o çekirdeğini de çıkarıversinler canım.
Değil mi?
E yani. Şimdi hoşafımız orada hazır.
Güzelce kaynasın. Hoşafımız orada hazırlanırken ne yapıyoruz?
Şimdi onun kapağını da kapatıyorum. Evet, şimdi e, çorbamıza geçelim. Diğer yemekleri e, sıcak sıcak sunum yapmak istiyorum ben. Hani çökertme kebabımız var, patlıcanlı bulgur pilavımız var.
Sen daha iyi bilirsin hayatım. Hı.
Evet canım. Şimdi, şimdi biz sütlü mercimek çorbası yapacağız.
Ne çorbası bu?
Ee, şöyle altını vantilatörün şeyi söndürüyor, farkında olmuyorum ben. Şimdi bir parça zeytinyağımızı koyduk. Soğanımızı içine ilave edeceğiz Ezgi.
Evet.
Soğanımız var, sarımsağımız var, mercimeğimiz var. Ee, istersen o kapağı.
Evet.
Onun kapağı o muydu zaten? Evet.
Olur öyle karışıklıklar hayatım.
Evet, evet.
Çok normal. Şimdi çorbamızın ismi ve malzemelerini tek tek bir sayar mısın önce?
Hı. Şimdi bir çay bardağı kadar zeytinyağı var. İki tane kuru soğanımız var. Dört beş tane sarımsak koyacağız. Bunu soteleyeceğiz.
Sen sütlü mercimek çorbası yapıyorsun.
Sütlü mercimek çorbası yapıyorum. Ondan sonra şey, unumuzu koyacağız. İki kaşık kadar meyanesini yapmış olacağız. Unuyla da şöyle çevirdikten sonra sütünü ve suyunu mercimeğini ilave edeceğiz. Bir su bardağı mercimeğimiz var. Bir çay bardağına yakında pirincimiz var. Onu yıkadık, hazırladık Ezgi.
Pirinç de ayrıca kıvam verecek zaten.
Evet, pirinç de yoğunluk verecek. Evet.
Bol soğan.
Soğanı bol olacak. Hani derler ya soğanı bol olsun diye.
Evet.
Aynen öyle. Evet, şimdi bunu burada soteleyeceğiz. İçine biraz sarımsak doğrayacağım ben Ezgi. Şöyle alayım. Sen kollarımdan korkuyorsun ama ben...
Yemeğin içine girecekti. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Girmeyecek, girmeyecek.
Sen rahat ol.
Rahat. <laughs> Sen yan taraftan müdahale edersin girerse. Şöyle sarımsaklarını da içine doğrayacağım.
Şimdi bu burada sotelenirken mercimeğimiz hazır zaten. Unumuz da hazır. Sütünü suyunu ilave edeceğiz. Bu da hazır olmuş olacak.
Hem soğan, bol bol soğan, hem sarımsak, hem süt, hem un, hem mercimek, hem de pirinç.
Bol soğan, evet. Zaten evet. Biliyorsun soğanın ve sarımsağın girdiği yemek zaten lezzetli olur. Öyle onsuz bir yemek düşünemiyorum ben. Evet. Şimdi bunu soteliyoruz. Ocağımızın altı yanıyor mu?
Akşam ziyafet var.
Yanıyor.
Tuna ablacığım şahane yapıyor çünkü.
Evet. Canım çok teşekkür ederim. Sen benim yemeklerimi çok beğeniyorsun.
Çok beğeniyorum.
Ezgi'ciğim.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim Ezgi.
Yanıyor değil mi altı?
Yanıyor.
Yanıyor.
Yalnız vantilatör bize hiç gelmiyor Ezgi.
Sen ocağın başındasın ya hayatım.
<laughs> Ondan mı gelmiyor?
Ben sana böyle elimde tutacağım var ya ufaklar. Böyle duracağım Tuna ablacığımın yanında.
Duracaksın. Evet, evet. Hayır, vantilatör geldiği zaman da ocağımız sönüyor. Ne yapacağımızı bilemedik.
Ya, ya öyle ya böyle işte, ne yapalım?
Evet. Yaz gelsin diye bekliyoruz.
Yaz gel.
İşte yaz geldi mi? Geldi.
Her güzelliğin.
Çok sıcak, evet.
Şimdi sen orada soğanlarımızı, sarımsağımızı kavuracaksın.
Evet, soğanımı, evet.
Bunun akabinde ne ilave ediyoruz?
Ununu ilave edeceğiz. Unuyla da bir soteleyeceğiz.
Kavuracağız çünkü kokmasın un.
Ondan sonra işte sırasıyla sütünü, suyunu, mercimeğini, pirincini koyacağız. Kaynamaya bırakacağız. Bu kadar.
Harikasın. O zaman sen güzelce çorbamızı yapmaya başlarken benim konuğum geldi efendim.
Canım benim.